İDDEF yıllardır dünyanın dört bir yanında vacip kurban emanetlerinizi milyonlarca haneye ulaştırarak onların bayram sevincine vesile oluyor. Peki binlerce hissenin dağıtıldığı bu organizasyon nasıl mı gerçekleştiriliyor? Hep birlikte bakalım. İslami usuller ve veteriner kontrolü. Görevli saha ekiplerimiz bayramdan birkaç ay önce hayvan pazarlarında veteriner kontrolü eşliğinde İslami usullere uygun kurbanlık seçimlerine başlar.
Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda Doğu Afrika ülkesi Kenya'nın Lamu şehrine bağlı bir kırsaldayız. Her sene olduğu gibi bu sene de kurbanlıklarımızı almak üzere ekibimizle burada bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, kurbanlarımızı alırken İslami kriterlere, kurallara, İslami usullere uygun mu değil mi diye özellikle işin uzmanı olan veteriner hekimlerle birlikte bu çalışmayı yapıyoruz. Veterinerlerimiz kurbanlıkların boynuzuna, dişine, efendim kapak atmış mı atmamış mı, herhangi bir eksikliği var mı yok mu, kuyruğu kesik mi, kırığı var mı vesaire gibi sağlık kontrolünden geçiriyor ve bu kurbanlık kurbanı elverişlidir dedikten sonra yaşı da tutuyorsa biz bu kurbanlığın alımını gerçekleştiriyoruz. Artık heyecanla Kurban Bayramı'nı bekliyoruz.
Alım, İslami şartlara uyan ve veteriner kontrolünden geçen kurbanlıklarımız saha ekiplerimiz tarafından alınır. Küpeleme ve işaretleme. Alımı gerçekleştirilen kurbanlıklar küpeleme veya işaretleme yapılarak İDDEF güvencesinde bayram gününe kadar bekler. Kesim yerleri. Kesim işlemlerinin temiz ve sağlıklı koşullarda sağlanması adına kesim yerlerinin fiziki şartları hazırlanır.
Kurban kesimi çok önemli. Kolay kesim yapabilmek için altyapının, yani giderlerin, kesim yerlerinin, kasapların, kesim aletlerinin hepsinin son derece önceden hazırlıklı ve kaliteli olması gerekiyor. Bütün bu çalışmaları bitirdik elhamdülillah. Artık heyecanla kurbanı bekliyoruz.
Bir kurban bayramıyla daha mazlum ve mağdurların yüzü güler, kalpten kalbe paylaşmanın köprüsü kurulur.